Merhaba arkadaşlar, ben Karagöz Elif. Bugün size ondan geri sayım yaparak Sünger Bob oyunları tanıtacağım. Hazırsanız başlayalım.
Kadar çok olursa o kadar iyidir. Ben havaya doyamam.
Anlar bu oyunu aşırı oynardım. Herhangi bir karakter seçip oynardım. Hiç ayırt etmezdim. Hepsini de severek boyardım. 9 numara Amerikan futbol oyunu. Ben bu oyunu oynadığım zamanlar yüzme kursuna gidiyordum. Çok da zevkli oynardım. Oyunda hiç durmadan etrafta koşturup topu yakalardınız. Sopa varsa vuruyordunuz. Biraz bizim oyunlardan farklıdır. 8 numara şövalye oyunu. Ata bindiğim dönemde bu oyunu aşırı derecede oynardım. Çok severdim de. Herhangi bir karakter seçip yön tuşlarla balıkları hiç yakalamadan kapıya ulaşıyordunuz. Eğer yakalanırsanız oyunu kaybediyordunuz. 7 numara kar oyunu. Karla oynamayı sevdiğim için bu oyunu da severek oynardım. Arkadaşlarını kurtarmaya çalışıyordunuz. Hiç yakalanmadan. Sağ, sol, yukarı, aşağı yön tuşlarla oynatıyordunuz. 6. Pizza. Bu oyunu oynadığım dönemde ben bisiklet sürüyordum. Siparişleri hızlı hızlı servis etmek zorundasınız. Yoksa oyunu kaybediyordunuz. 5. Bowling. Ben bu oyunu çok severdim. Bazen de annemle, babamla, ablamla beraber oynardım. Bazen de kuzenle. O kadar çok severdim ki halamla, babamla toplanıp bowling salonuna gitmiştik. Orada daha çok eğlenmiştim. Açıkçası söyleyeyim, gerçeğini oynamak daha çok zevkli. 4. Balon patlatma. Bu oyunu annemle beraber birkaç kez oynamışlığımız olmuştur. Eskiden internet olmadığı zamanlar annem, babam, ablam toplanıp bilgisayarda indirilmiş bir oyunda bu oyunu oynardık. Bob'da da görünce de çok mutlu olmuştum. 3. Piramit. Bu oyunla ilgili başlatan adamlarla oynadığım küçükken kağıtta oynadığımız oyunudur. Bu yüzden bu oyuna karşı ilgim çoktur. Deniz anasını yakalamadan Sünger Bob oynatıyordunuz. Her oynatmanızda bir puan kazanıyordunuz. 2. Hamburger yapma oyunu. Ben bu oyundan sonra hamburger yapıyormuştum. Hala da arada yapıyorum. Ben eskiden okula gittiğim zamanlar evden yemek götürürdüm. Çünkü okulda her gün hamburger çıkartıyorlardı ve ben görmekten sıkılmıştım. Hamburger yiyeceksem de evden yapıp götürüyordum. Açıkçası arkadaşlarım da hoşuna gidiyordu. Onlarla da beraber yiyorduk. O kadar popüler olmuştu ki her gün hamburger yapar olmuştuk. Ve 1. Ehliyet kursu. Ben bu oyunu oynadığım zamanlar ablam ehliyet kursuna gidiyordu. Bu yüzden de bu oyunu zevkle oynardım. Hiç kaybetmezdim. Bazen de kaybederdim ama genel olarak da kaybetmezdim. Çok dikkatliydim bu konularda. Oyun dikkat oyunudur. En ufak hatada kazaya sebep olabilir. Aslında anlatılacak daha çok binlercesi oyunu vardı ama ben birkaç tanesini tanıttım. Şimdilik bu kadardı. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.
Ne kadar çok olursa o kadar iyidir. Ben havaya doyamam.